Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugün sizler için herkesin sevilen oyuncularından olan Teşkilat Dizisinin başrol oyuncusu Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Bu görüntüleri ben de kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri daha fazla yormayayım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım arkadaşlar. Eğer videolarımı beğendinizse kanalıma destek olarak abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.